Merhabalar arkadaşlar. Bugün Last to Live oynuyoruz. Şimdi Roblox'ta. Dairede hayatta kalmaya çalışacağız. Daireden dışarı çıkmayacağız. Birazdan başlayacak 8 saniye sonra. Tamam, başlatıyorum biraz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine ışınlandık. Bu daireden çıkmayacağız. Yoksa canımız azalıyor. Yani şunun gibi. Şu adam gibi. Daire küçülüyor sonra su basıyor. Ama su tam çok öldürmüyor. Daireyi küçültüyorlar. Biz de buradan yaptırabiliyoruz. 100 jetonla. Benim kaç jetonum var? 337. Böyle işte aha, daire küçülüyor diyor. Şu an 36 kişiyiz. Şurada şeyde gösteriyor. Bu füzeler tek atıyor. 3 füze. Dersen tek atıyor. Sonra volkan falan oluyor. İşte. Hızlıca geçer. Tamam. Oynuyoruz. Şunun üstüne atlayacağız. <clears throat> Şimdi buradan çıkmayacağız. Birinci olmaya çalışacağız. İnşallah duelaya gelmem. Şurada savaş yapılacak yukarıda. Gördüğünüz gibi. Aha. Kız yendi. <laughs> Yine şey oldu. 31 kişi kalmışız. <laughs> Bowling topu. Hadi çarpalım. Ah. Ta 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 ta. Canları çok az kalmış gördüğünüz gibi. Şuna derseniz tek yiyoruz. Şuradaki lazeri. Şu lazeri de tek yemiyoruz. Ama canı düşürüyor. Şuna basarsak da sanırım tek yiyorduk. Salyangozun arkasından çıkan su. <laughs> Bekliyoruz işte. Bekliyoruz bekliyoruz. Aha. Bu şey yapmıyor. Normal böyle duruyor. Hoppala. Oradan da geldi. Lolo bir daha iyi mi? Neyse. Ben ilk önce jetonumu biriktireceğim. Öyle şey. Daire shrink diyeceğim. Daireyi küçültmek istiyorum. Jetonumu 1000 falan yapacağım. Ardı ardına daire küçült yapacağım. Ana bomba geldi. Patates bomba. Kaç kaç. O adam patlayacak sanırım. Evet. Hayır, başka birine verdi. Sanırım AFK. Evet. Patladı. Dırırı. Buna yaklaşırsa Allah kim canımı azalttı. Şunun yanına yaklaşırsak kız gibi böyle oluyoruz. Ben tabii değmediğim için içine Allah. <laughs> Neyse. Öyle içine çek Allah. Karl geldi. Neyse oynayalım hala. <clears throat> Şunları da değmeyeceğiz. Yukarıdan top yağıyor. Gel küçük küçük küçük. Köpek değil de neyse. İşte gidiyoruz. Koş koş. Yastıklarla insanları döveceğiz. Yastık savaşımız. Şah. Uç. Allah. Karla doğru gidiyor. Karlı vuralım. <laughs> Öl. Aha, daireyi küçülttüler. Ya da oyunda kendisi şey yapabiliyor. Oyunda kendisi küçültebiliyor. Aha düğme. Allah, hortum geldi. Hortum bir şey yapmıyordu ama yani. Şey, sen dışı, hortuma yakalanırsan dışarı çekerse böyle canı azalır ve kaçamazsın da, kaçma ihtimali yok. Böyle canı azaltır belki çok dışarıda kaldığı için hortum, o yüzden öldürebilir yani. Çığ geliyor. Aha. Şey geldiğini görmemişim. Hemen zıplamıyorum. Kendisi zıplatıyor. Hoppala hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Ne zaman çekirge olduk? Kaçak tren beliriyor. Gel küçük küçük. Aha. Yok artık. Ona. Adam burada duruyordu. Tren adama çarptı, tren yamuldu. Adam da çelikmiş. Mübarek adam çelik. Trenden daha çelik.
Şuradan zıp zıp alacağız. Burada ödül kazandırıyor. Selamun aleyküm. Allah Allah, ne zaman yatakta zıplayıp da kafamızı yere vurduk da Backrooms'a geldik. Anlamadım ki. Allah! Canım azalıyor. Şaka şaka. Kaçtım işte. Lan bu ne? Arkadaşlar Amerikan futbolu oynayabiliriz. Yanımızda hazır top var. Şah. Allah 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 Allah. Hepimiz Amerikan futboluna dalıyoruz. Dalın lan, Amerikan futbolu var. Sen bakıyor musun? Amerikan futbolu mu? Anlamadım. İşte. Kaktüse değersek şu adam gibi oluyoruz. Aha. Sıcak patates bombasını almış. Akşam yemeğinde patates bombası var. Ana bu ne lan? Lan bu ne? Uzaylı kızı kaçırıyor. Aha işte dediğim volkan bu. Allah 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 Allah. Canım ne çabuk azaldı. Help help help. Allah, sıcak patates bombası geliyor. Aa kurtuldum kurtuldum. Sonunda kurtuldum. Böyle duruyoruz. <laughs> Bunları evine sanırım uzaylı girmiş. Kızı da kaçırıyor. Hı, ödül bana gelecek. En hızlı ben tırmandım çünkü. Hoppala, can geldi. Can yenileme. Tak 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 tak. Sıcak patates bombası nerede? Akşam yemeğimiz. Aha, ben buna binmek istiyorum. Sıcak patates bombası bana binmesin de. <laughs> Lan. Help. Paylançoya bomba verdiler. Sıcak patates bombasına. Ana. La la la. Hayır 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 hayır. Sıcak patates bombası. AFK kız sanırım. Lan bir de elinden patates bombasını aldı. Kendini patlatacak manyak. Ya sıcak patates bombası hala neden gitmedi ya? 2 saattir var. Hadi biri patlasın. Ha, sakın elinden almayın ha. Lan ben neden küçük? Ama çok hızlıyım bak. Tak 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 tak. Patla. Öl hıyar. Ana patlamadı bu. Tövbe ne oluyor? Aha. Selamünaleyküm küçük cüce. Hı, adam salyangoza değdi. Canı yarıya düştü. Nasıl bir şey bu? Uzaya sığabilir misin? Abi uzay mı? Uzay mekiği geliyor. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bu biraz uzun sürebilir. Bekliyoruz, bekliyoruz. Anam, arz düşüyor, şansını dene. Arz nerede? Koş. Dün. Aha. İşte gidiyordu. Yükselen su demek ha. Tak. Ben suyun dibinde kalacağım. Tırmandık yukarı. Suyun içinde kalacağım ben. Hiçbir şey yapmıyor çünkü. Bidi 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 bidi. Arz dediğimizde şu. Öndeki balon. Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey olmuyor. Dur bakayım. Bidi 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 bidi. Canımı yenilemiyor. Daire küçültün. Daireleri küçültün. Hoplayıp. Kutultun. Allah. Ona yaklaşma. Yaklaştım. Şimdi aha arkamın adamın peşinden köpek geliyor. Ya küçük küçük küçük. Aa, aa. Şimdi gidelim buraya. Hop.
Allah. Canım çok düşürdü. Ama yenilebiliyorum zaten. Yenileyebiliyorum. Kaçır uzaylı adamı. Kaçır kaçır. Acaba uzaylının içinde kim var? Acaba adamın içinde kim var? Bu adam mı yoksa uzaylı mı? Hangisi adam? Hangisi gerçek adam? Hangisi yanlış adam? Anlayamadım ki. Uzaylı mı adam yoksa adam mı adam? Anlayamadım ki. Bu ne? Sen kimsin? Uzaylı bir efekt mi yoksa önündeki bir insan mı efekt? Allah bir şey oluyor. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Hani mini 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 çekirge. Hop, hoppala. Hoppala. Aha, Backrooms'tan gelen. Backrooms'tan kara kulak geldi. <laughs> Kara kulak gel buraya. Kar da geldi. Su da geldi. Zirveye de uç. Allah. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Hani mini mini mini. Bekliyoruz hala, bekliyoruz bekliyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Bombastik şifa iksiri aldı akıllıca. Hı? Bombastik, tumtastik, gumgastik. Ah ne ah, kafanı mı çarptı? Backrooms neredesin? Ya neden ikide bir bu geliyor? İnsanlar hep bunu mu seçiyor yoksa? Allah! Tık tık. Allah uzay geldi. UFO geldi. Gel UFO. UFO'lar UFO değildir, UFO'dur. Hı? Çok iyi uydurma. Merak et. Dairede birinci olana ne var? Hani ne? Birinci olunca 5000 dolar vermen gerek. Bir kupa veriyor. Kupanın nesi değerli? Alt üstü bir 1 milyon lira. <laughs> Aha kaktüs. Gel küçük. Kaktüsle kaktüsü köpek sanan ben. Gel küçük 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 küçük. Gel bil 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 bil. Allah. Aa! Arkadaşlar. Yanlışlıkla kaktüsle dalga geçeyim derken ortadaki blender benle dalga geçti. Aşağı uçtuk yine. Her zamanki gibi. Ve yenildik. Arkadaşlar buraya kadar da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.